Cebrail aleyhisselam 2 rekat namaz kılmış ve bu namaz tam 4000 ahiret senesi sürmüş. Sonrasında Ya Rabbi kainat yaratıldığından acaba böyle bir namaz kılan başka bir kulun oldu mu diye sormuş. Allahü Teala buyurmuş, ahir zamanda gelecek ümmet Muhammed'den bir kulum 2 rekat namaz kılacak. Hata ve kazayla türlü düşüncelerle kaç rekat kıldığını bilmeyerek kılacak. Onun birkaç dakika içerisinde kıldığı 2 rekat, senin 4000 senede kıldığın namazdan daha makbul olacak. Ya Rabbi, neden onların namazları bu kadar kıymetli olacak? Çünkü onlar düşmanımı yıkarak huzuruma gelecekler. Sende düşman yok. Dünya sevgisinden uzaklaşacaklar. Nefislerinin şerrinden kurtulmaya çalışacaklar. Şeytanın vesvesesine aldanmayıp Allahu Ekber diyecekler. Allah'ım sen namazı bize sevdir.